Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım çok sağlıklısınızdır. Ee, Instagram'dan beni takip edenler zaten az çok biliyordur. YouTube'da da e, beni takip edenler az çok biliyordur. Korona testim negatif çıktı. Ee, ama bu tabii rahatlamak anlamına gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Çünkü evde bir korona <laughs> bir insanla yaşamak gerçekten çok zor. Çünkü neden? Ee, her bir yere girdiğinde, işte banyoya girdiğinde sürekli ardından dezenfektan etmek ve çamaşır suyu işte kullanmak durumunda kalıyorum. <clears throat> Bu yüzden de maalesef iş zorlaşıyor. E, kendimi korumaya çalışıyorum. İnşallah e, Covid'i geçirmeden, işte kendime bulaştırmadan bu işi atlatırım. Tabii bu biraz video çekimlerime maalesef e, engel olacak gibi. E, az sayıda videolar çekebileceğim. Çünkü çok fazla alternatif yaratabilecek bir durumum yok. Nedeni on gün e, dışarı çıkma yasağım var. Hiçbir şey yapamıyorum. E, hatta şu an odama girip yeni bir kıyafet bile alamıyorum. Çünkü o eşim odada kalıyor yani. E, ben de ne yapayım dedim. Bugün e, size makyaj çantamı tanıtayım dedim. Bir de üzerine dedim makyaj yapalım dedim. Hem tanıtalım hem de böyle sevdiğim şeyleri dedim. E, yüzüme süreyim, biraz kendime geleyim falan filan yani. O şekilde ilerleyeceğiz. Hem de biraz sohbet ederiz dedim yani. E, şimdi makyaj çantamı göstermek istiyorum size. Benim şu kadarcık bir makyaj çantam var. Ee, böyle iki bölmesi, pardon üç bölmesi var aslında. İki tane buralarda, bir tane burada <laughs> göstermeye çalışıyorum. Enteresan oluyor. <clears throat> Benim makyaj koleksiyonum bu kadar. Yani çok dehşet, çok büyük bir makyaj koleksiyonum yok. Ee, ama aşırı derecede fara yatırım yapan bir insanım. Yani deli hoşlandığım bir far olduğu zaman ya dayanamıyorum, alıyorum yani. Halbuki diğer farlarım bitmiş değil, hiç şey değil ama alıyorum işte yani. Size farlarımın rengini özellikle göstermek istiyorum. Ee, onları gösterip belki sizin beğeneceğiniz renkler olursa almak istersiniz diye düşündüm. Ee, bunu aslında daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben e, M A C'in ve Kiko'nun e, farlarını çok beğeniyorum. Ee, özellikle M A C'in yani far renklerini çok beğeniyorum. Ama ve lakin e, bir aptallık yapıyorum ki sürekli tek tek alıp alıp duruyorum yani. E, halbuki yapsana Yani bir palet yaptır. İşte palet yapıp beğendiğin renkleri orada <clears throat> bütünleştir, şey yap. Ama ben şimdi bitmelerini <laughs> bekliyorum. Bittikten sonra öyle yapacağım. Yani bu salaklığımı bir daha yapmayacağım. Bu arada bakın tokamı taktım. Tokam tatlı gözüküyor mu? Çok tatlı bir toka. Tam çocuk oldum yani. <clears throat> Şimdi bu arada inanılmaz gıcık tuttu ya. İşte gıcık tutunca bile korkar oldum ya. Neyse bilmiyorum yani işte. E hem biraz bir yandan böyle yüzümü toparlarım. Çünkü büyük ihtimalle yüzüm yani çok renksiz gözüküyor. E, yani biraz yorgunluk da var ya. Çünkü biraz içsel sıkıntılar da oluştu yani. Her neyse başlayacağım şimdi size MAC'in Mac, e, e, MAC farlarımı göstereyim. Şimdi bir tanesi şu renkte. Ya bu renk böyle simli bir bakır rengi. İsmini söyleyemiyorum maalesef çünkü artık arkası gitmiş durumda. Şöyle iyice uzaktan göstereyim de e, daha bir şey yapın. Hatta e, şöyle parmağımda göstereyim bir de. Şöyle yani tartın, tarçınla bakır rengi arasında ama parlak, yani simli. Bunu kenara koyduk. Yani bu renkle favorilerimden bir tanesi. Birçok makyajımda bunu kullanıyorum. Hatta e, ha bu şöyle söyleyeyim. Perşembe günü yayınlanacak olan videoda e, bu rengi kullandım. Görmüş olacaksınız onu. E, çünkü şu bugün cuma. <laughs> Cuma günü bugün. Evet, bir diğer. Ben bunu yeni aldım. Oh, çok <laughs> böyle çıktı yalnız zaten. Otomatikman çıktı benim parmağım. Bu sarı renk yani. Aslında bildiğiniz bir sarı. Ee, ama ben bu rengi çok beğendim. Çünkü e, birçok farla bunu kombine yapabiliyorsunuz. Bütün birçok farla işte renk geçişi yapabiliyorsunuz. Acayip güzel oluyor. Ee, bunu da yine şöyle sürüp gösterebiliyorsam umarım gözüküyor. Böyle bir sarı bir renk. Bunun ismi Up and Down Satin demiş. Ee, bu renkte de çok beğendim açıkçası. Bir diğer, bu genellikle e, bu kıvrılan bölgelere sürülüp e, diğer e, renklerle bütünleştiriyorlar. Özellikle profesyonel makyajcılar mutlaka bir baz gibi şu rengi sürüyor. E, buna kömür rengi mi ne denilir? İsmi, wow, ismi çok zor okunan Charcoal Brown. Charcoal Brown ismi. Ee, Charcoal Brown. Bunu da kullanıyorum ama ben bunu genellikle koyu makyajlarda yaptığım zaman geçiş olarak kullanıyorum. Aslında bazen tek tek de kullanıyorum. Kullanmıyor değilim. Günlük makyajda güzel oluyor. Yani kurtarıyor beni bayağı bir günlük makyajımı.
Ee, o da hoş, tatlış bir şey yani. Bir diğer favori renklerimden bir tanesi. Bunun ismini hatırladığım kadarıyla antik, antik kuye gibi geçiyor gibi bir şey. Bu da simli ama bu kahverengi. Yani bu kahverengi simli. Şöyle göstereyim. Ee, tırnağımdan dolayı alamıyorum. Şurada göstereyim hatta. Şöyle bir renk. Bu inanılmaz ve tek başına mükemmel sonuçlar çıkartan bir renk. Maalesef ismi gözükmüyor yine. Çünkü bayağı oldu alalı gitmiş yani ismi. Ama dediğim gibi antik quick tarzı bir ismi olması gerekiyor. Evet, bir diğer M A C pembiş. Pembiş. Normalde ben çok fazla bu yani bu kadar açık tonlarda pembe kullanan birisi değilim. E, ama bu çok hoşuma gitti. Özellikle ben bunları yazın sonuna doğru almıştım galiba. Bu sarıyla bu pembeyi ikisini bir arada özellikle kullanırım diye almıştım ki kullanıyorum. Çok tatlı bir görüntü oluyor. Bunun ismine gelince Sashi Flower ismi. Bunu da şöyle göstermeye çalışayım ki aslında paletin üstünde gözüken rengin aynısı yani. Tamamıyla bir pembe yani. <coughs> Bir diğer rengim, bu en favori renklerimden bir tanesi mürdüm rengi. Yani bu bunu sürekli kullanıyorum. Bunu tek başına da kullanıyorum. Yani e, diğer ürünlerle kombin ederken de kullanıyorum. Yani inanılmaz güzel renk ve her şeye gidiyor. <clears throat> Bir diğer bunu e, Paradisco ismi. Bunu da çok eski zamanda almıştım. Paradisco. Böyle bir açık bir e, pembiş, tam yaz rengi ama simli bir renk. E, fakat bu artık dibini gördüğü için nedense çok dehşet de bir renk vermiyor şu an. Yani dur bir dakika, alıyorum galiba şu an. Bir saniye göstermiyorum. Bu da açık bir pembe yani şöyle göründüğü gibi yani işte şuradaki gördüğünüz gibi bir ton. Bu yaz aylarında mükemmel oluyor. Çok seviyorum. Yine günlük hayatınızda çok hafif bir geçiş yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz yani. Kullanabilirsiniz daha doğrusu. Ee, bir diğer ürün Kiko tarçın rengi. Efsane bir renk. Tek başına sürekli kullanıyorum. Ee, yani hatta hep bunu kullanasım bile geliyor bazen. Çok güzel bir rengi var. Yani bayıldım açıkçası. Parmağımda yer kalmadı. <laughs> Şimdi bunu size şuramda göstereyim. Wow. Pigmenti çok fazla. Yani ee, bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor bu durum. Ama şöyle bir güzelliği var yani. Hemen rengi veriyor. Mesela M A C'lerde <clears throat> ürünü biraz fazlaca fırçanı alman gerekiyor. O yüzden e, Kiko'da öyle bir sorun yok. Fırçanı dokundurduğun an gözünde, ama mutlaka ve mutlaka üfleyin. Yani e, onu farınıza aldıktan sonra üfleyin. Yoksa çok fazla bir dağılım oluşuyor. E, o da biraz riskli yani. E, şimdi ha, farlarım bu kadar. Bu kadar farlarım var. Ama dediğim gibi M A C'e her gittiğimde mutlaka bir far alıyorum yani. Onun dışında makyaj, e, yani aslında bu çantanın içinde çok fazla makyaj malzemesi yok. Yani sadece ne var? Sephora'nın işte bir kızıl renkli, onu göstereyim. Aslında kızıldan ziyade mor gibi bir renk, e, bir kalemi var. Bu kalemi de çok beğeniyorum. Bunu eyeliner olarak da kullanıyorum. Gözü iç tarafına e, da sürü, sürmek için kullanıyorum. Sürekli kullandığım bir renk. E, her zaman gördüğünüz videolarımda kullandığım Sephora'nın maskarası. Bu the best yani. E, ama bir bu bir de Lancome Drama'dır benim efsane e, rimellerimden, maskaralarımdan bir tanesidir. E, inanılmaz memnunum. Sadece bu Drama'ya göre daha ıslak bir e, maskara. Ama Drama'nın fiyatı uçtu gitti açıkçası yani. E, bir de bir şey keşfettim. Son iki <clears throat> yani <clears throat> çok pardon, çok pardon. Evet, iki tane fırça aldım. H and M'den aldım. Acayip memnun kaldım bu fırçalardan. Aklınızda bulunsun ve fiyatları özellikle indirimdeydi. Ben çok uygun aldım. Bunu dokuz liraya mı ne aldım? Ee, çok memnun kaldım. İnanılmaz yumuşak yapıları var yani. Ee, çok hoşuma gitti. H and M'in fırçalarını deneyebilirsiniz. Ee, M A C'in bir allığım var. Ee, M A C'in allık renklerinden bir tanesi böyle pembe, simsiz, e, çok natürel duran bir renk. Bir de e, çok komik. E, bunu size söyleyeyim. E, belki gidip gidip e, oraya uğrama şansınız olabilir. Göztepe'de Optimum Outlet A V M'si var. Tamam mı? Orada e, ismini yanlış hatırlamıyorsam Yan-, yanlış hatırlıyorum <laughs> galiba, hatırlamıyorum çünkü. Hemen e, ismini hatırlarsam eğer açıklama bölümüne yazacağım yani. E, bu firma bir dükkan açmış. Yani daha doğrusu M A C, işte Estee Lauder, işte Lancome, Smashbox, işte tarzı, Clinique tarzı firmalı, yani bu markaları getiren firmaların e, bilmem ne Company Store'du sanırım ismi. Şimdi hatırladım. Bilmem ne Company Store. E, Makeup Company Store'da olabilir. Neyse, bunu Optimum Outlet'e gittiğiniz zaman orada bir dükkanları var. Orada işte Smashbox, M A C, işte Clinique'in birçok ürününü yakalayabiliyorsunuz. Ve yarı fiyatına, öyle söyleyeyim size. Ama tabii her rengi bulamıyorsunuz. Yani nedir bu çok, e, nasıl söyleyeyim, işte hani şu renk çok iyidir de ah tarçın arıyorum ben dersin de ama tarçını gidip orada yakalaman çok zor. Biraz daha uç renkli farlar yakalıyorsun ama Clinique'in çok fazla ürünü var. Clinique'i seviyorsanız eğer, Clinique e, makyaj ürünlerini seviyorsanız orada her şeyini bulabilirsiniz. Smashbox da öyle. Şimdi Smashbox'ın inanılmaz ürünleri var. Ama bana yine Smashbox e, yine biraz pahalı geliyor orada. Ama M A C bayağı uygun. E, Bobbi Brown var. Yani inanılmaz ve normal işte bir Boyner'e veya da oraya buraya gittiğiniz zaman e, alacağınız e, fiyatlardan yüzde otuz daha düşük fiyata alıyorsunuz açıkçası. Ben birçok e, farı da oradan yakaladım. Yani özellikle şu ikisini orada yakaladım. Yakaladığım gibi kaptım. Bir de şunu yakaladım. Bu çok komik. Aslında allık olarak geçiyor ama ben bunu <laughs> far olarak kullanıyorum. Bunun aslında mürdüm renginden çok bir farkı yok. O kadar ucuz aldım ki kırk liraya mı ne aldım diye ay kapayım dedim, alayım dedim hemen dedim yani. Bu arada e, makyajı konuşmaktan yapamıyorum. Önemli değil. Bugün makyaj yapmayız biz de. Çok problem değil yani. Ee, işte şu ellerimi avuçlarımı sileyim biraz da bu esnada konuşurken. Ha, bir, bir diğer e, kalemlerimden bahsediyordum. Lancome'un bir tane kalemi var bende. Onun kalemi gerçekten çok başarılı bu arada. E, bir de aa, aklıma geldikçe şey yapıyorum, söylüyorum. Ha, Revolution'ın e, kaş kalemi var. Bu da, bundan da çok memnunum. Bir tarafı taraklı böyle. İşte bir tarafı da Böyle e, ucu olan, yani şöyle, yani bu şey olmuyor, yani göstermiyor, net göstermiyor. Neyse, yani çizik gibi ucu olan bir ürün. Ee, bunun dışında tabii ki de rujlarım var. Yani M A C'in, özellikle M A C rujlarına bayılıyorum. Ee, M A C'in bu kırmızı ruju var. Ee, M A C'in bir ruju daha vardı. Ee, o ruj da inanılmazdı ama bitti bende. Şu an hatta herkes onu kullanıyor yani, ki ben onu yıllar önce keşfetmiştim <laughs> diyebilirim. Millet şimdi keşfetti. Bir diğer rengim de klasik bu renk. Bunların isimlerini söyleyeyim size bu arada. Bunun ismi Sultry Mauve. Bu kırmızının ismi de Work, Work, Work'muş yani. Bir de e, <clears throat> Kiko'dan zamanında almıştım. Ay şu kadarcık kaldı. Kalem ruju, şu rengi şöyle, ismi maalesef yok. İnanılmaz memnun kaldım. Ama tek sıkıntım şu. dört tane falan e, renk seçim şansınız var. Çok fazla e, seçenek yok maalesef. Öyle olduğu için ben en sevdiğim renklerinden bir tanesini aldım. E, onu da hatta göstereyim. Biraz koyu bir renk. Ama benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Yani böyle biraz kahverengi. Şimdi makyaj olmadığı için de tabii çok net göremiyorsunuz yüzümde. E, yüzüm bayağı bir solgun durumda yani açıkçası. Ee, bir de bunun dışında evet şimdi ha, bakın Sephora'nın da kahverengi kalemini kullanıyorum. Sephora'nın kalemleri çok güzel. Bunu söyleyebilirim yani. Ee, iyi bir eyeliner arıyorum. Ee, sizin de bir öneriniz varsa lütfen yorum kısmına atın. Şu an ben Flormar kullanıyorum. Bu Flormar e, biraz fazla ıslak. Islak olduğu için çok rahat çekemiyorum maalesef. Onda sıkıntım var. Ee, bir diğer rujlarımdan bir tanesi yine Sephora'nın şu renk, hafif tarçınlı bir renk. Zaten bitti diyebilirim. Çok çok az kaldı yani. Ee, bir de zaten Nars'ın fondötenini kullanıyorum. Onu daha önce de görmüştünüz. Aa, heh, size iki tane bir mucizevi bir üründen bahsetmek istiyorum. Bunlar önemli kısım. Ondan sonra zaten videoyu kapatabiliriz. Makyajı yapamadık. Ölsün, bir dahakine makyaj yaparız. Ee, şimdi Milk. Milk markası Türkiye'ye, Sephora'lara daha yeni geldi. Diğer yerlere geldi mi emin değilim. Ama e, Sephora'ya geldi. Milk markasını ben bunu Amerika'dan aldım. Bu Tamamıyla bildiğiniz şöyle sıvı bir şey. Bunu yüzünüze sürerek özellikle bazınızın altına, tabii şu an görmüyorsunuz, ıslaklık veriyor. İşte isterseniz buralara sürebiliyorsunuz. Ee, fardan önce veya fardan sonra, ki fardan sonra hafif dokundurursanız far biraz yok oluyor gibi. Ama e, işte bunu ne yapıyorsunuz? Şuralarınıza sürüyorsunuz. E, ıslaklık hissi veriyor. Yani ıslaklık görüntüsü veriyor. Ben bunu Amerika'dan almıştım. E, çünkü Türkiye'de Milk yoktu o zamanlar. E, özellikle yaz aylarında çok kullanışlı bir ürün. Bayılıyorum ve çok sık kullanıyorum. Çünkü ben ıslak makyaj çok seviyorum yani. Ee, çok iyi beceremesem de yapmayı ama bu Milk'le bunu halledebiliyorum. Bir diğer mükemmel ürünüme gelmek istiyorum size. Bu da benim e, inanılmaz iyi gecelerin işte kurtarıcılarından bir tanesi. Şimdi M A C'in bir tane gözaltı bazı var, tamam mı? Ee, şöyle turuncu, kremsi bir renkte. Bunun ismi Pearl Orange. Bu genellikle siyah halkalı gözlere sahip olan kişilerde işte buralara sürdüklerinde, buralara sürdüklerinde bunu e, fondötenleriyle yedirdikleri zaman bu siyah halka ve morluk kısmını yok ediyor. Yani inanılmaz kurtaran bir ürün. Yani M A C'in inanılmaz ürünlerinden bir tanesi ve ben genellikle gece çok özel bir yerlere gittiğim zaman bunu kullanıyorum. Çünkü ben de siyah halka özellikle şu kısımlarımda çok fazla var. Bu da beni kurtarıyor. Ee, daha düz, işte aynı e, yüzünüzü aynı tonaja getiriyor yani. O yüzden mükemmel bir ürünlerden bir tanesi de bu. Bir diğer işte dediğim gibi Nars'ı zaten biliyorsunuz, bunu klasiktir yani. Ee, bir de benim vazgeçilmezlerimden bir fondöten krem bu. Ee, M Asam, yani Alman nasıl okunuyor emin değilim. Bu beni günlük hayatımı kurtaran e, bir ürün. Bunu her zaman sürüyorum. Hatta Instagram'da beni takip eden, I G T V'leri takip eden kişiler bunları görüyorlar yani. E, bunu sürmem cilt tonumun rengini eşitliyor ve ben günlük dışarıya çıktığım zaman beni kurtarıyor açıkçası. Benim makyaj ürünlerim bu kadar. Biraz küçük. Ee, inşallah zamanla daha çok büyür. Ee, ama o Optimum'daki mağazaya gitmenizi öneriyorum. Gerçekten daha uygun fiyatlarda çok güzel ürünler alabiliyorsunuz.
Clinique makyaj ürünleri kötü değildir diye düşünüyorum. Ama maalesef Clinique'in bende e, alerji yapma özelliği olduğu için bir zamanlar çok kullanıyordum ve e, gözümde bayağı bir alerjik problemler çıkarttığı için kullanamadım açıkçası. E, yoksa orada aşırı fazla ürünüm mevcut. E, gidip oraya bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz, uygun fiyatlı ürünler bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Hepinizi öpüyorum.